Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Call of Duty ile sizlere bugün güzel bir heyecan yaşatacağım arkadaşlar. Ama bu heyecan silahla olmayacak. Neyle olacak? Kılıçla olacak arkadaşlar. Bugün Oyun Trends'te Samuray kılıcımızla beraber güzel bir mücadele bizi bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün silahsız bir mücadeleyle oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım Samuray Kankyun King. Kes biç arkadaşlar, kolu kanadını kıracağız arkadaşlar düşmanın. Evet bakalım ee, samurayla nasıl bir mücadele bizi bekliyor. Of, kılıca bak arkadaşlar. Kılıcın ismi de Hachi. Hachi ile başlıyoruz arkadaşlar. Oo, elimize kılıcı verdi arkadaşlar. Evet. Oo, karşıdaki de bekliyor arkadaşlar. Aman düşman da bekliyor ve başladık arkadaşlar. Evet. Ya evet arkadaşlar, birdir bir. Evet arkadaşlar. Anam anam işte arkadaşlar, bu ne ya? Herkes ölüme geliyor arkadaşlar. Gelsin gelsin. Aha gel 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 gel. Yo, üçte üç arkadaşlar. Bugün ne oluyor arkadaşlar? Kurban kesimi var. Nedir ne iş ya? Herkes zamana geliyor arkadaşlar. Gelin gelin, fark etmez. Gel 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 lan gel lan gel lan, gitmeyin lan, gel lan gel lan gel lan. Kaçtı arkadaşlar. Oy, neredesiniz lan? Ya işte bu, işte bu. Hadi hadi gel gel, kılıcımın tadına bakmak isteyen var mı? Ay kaçtı. Lan işte bu. Harika. Yukarıda kimse var mı arkadaşlar? Gelin gelin. Ulan biz Ertuğrul Gazi'nin çocuklarıyız ulan. Gel lan gel lan gel lan gel lan. Lan lan kaçma lan. Ya işte bu. Oğlum ölümden kaçılmaz lan. Ya. Oo. Aduket yapıyorum arkadaşlar. Önüme geleni kesiyorum arkadaşlar. Gel. Ya. Canki ya. Yo. Yo. Alın bakın, kırmızı beyaz oldunuz arkadaşlar. Lan gel lan. Oh, gel lan. Yo, işte bu. Hemen arkaya bakalım arkadaşlar. Gel. İşte bu be. İşte bu be. Var mı? Gel gel gel. Gel gel. Adam kesilir adam. Yo. Kılıcımın tadına bakmak isteyen var mı? Ha gel gel. La öleceksin lan. Lan. Oo, işte bu. Evet arkadaşlar. Oo, adamım iyi savaşıyor. Ha. Oo, burada çok kez var. Yok lan vur lan. Oo. Oo, anam anam anam. Ulan. Ay. Ulan ulan. Oo, arkadaşlar burası ne böyle? Oo, lan. Oo. Oy. Oha, birisi bomba attı ama kurtuldum arkadaşlar. Birisi bomba attı ama bombadan da kurtuldu. Koçum benim be. Lan lan lan. Oo.
Lan ya Allah kahretsin. Kalle Şerif arkadaki arkadaki bakın hançerle öldürmüş bizi. Çakal. Düşman zaten hançerle öldürür. Aa, çok kızım. Seni bulacağım oğlum. Hançerle seni bulacağım. Evet. Geliyorum ulan. Geliyorum ulan. Yo. Yo. Evet arkadaşlar, az önceki Kalle Şerif arkadan saldırdı. Oo! Lan siz burada ne yapıyorsunuz lan? Yo! Oo, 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 oo. Arkamı dönüyorum. Allah sizi kahretmesin ulan. Puh, bizi de yaktı. İnanamıyorum arkadaş. Kendini de yaktı, bizi de yaktı. Oo, uy. Kendini de yaktı, bizi de yaktı. Kötü oldu arkadaşlar. Oo, orada bir katliam var. Hemen gidelim. La oyun, ben sizi ayırmaya geldim. Ya! O neydi be? Evet arkadaşlar, Samuray'la birinci oluyoruz. Gerçekten mükemmel, mükemmel, mükemmel. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz olmasına rağmen bakın şimdi, bakın harekete bakın arkadaşlar. Çrap. Mükemmel kesti arkadaşlar. Oyunumun en güzel, en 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 şık bölümüydü. Gerçekten bu Call of Duty'de şu an çektiğim videoların en güzelinin en harika bölümü diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten Samuray'la mükemmel kesti arkadaşlar ve harikayız arkadaşlar. Vaa, işte bu be, işte bu be. Oynuyoruz. Uf. Arkadaşlar kılıca bakın, Ertuğrul Gazi gibi çekiyor arkadaşlar. Harikasın Samuray. Birincilikle bitiriyoruz ve lise diplomanı alabilirsin oyun Trends. Evet arkadaşlar, harika, takımımı kutluyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun sergiledi. Bundan sonra Samuray'la çok çok iyi oyunlar bizi bekliyor arkadaşlar. Zaten e, bu bizim ilk sezonumuz biliyorsunuz. Daha sezonlarda e, yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, of. Arkadaşlar şu görüntüye bakın. Şu görüntüye bakın. Hizaya gelin ve birinci sıradakine bakın arkadaşlar. Birinci sıra oyun Trends arkadaşlar. Tam otuz. Evet bakıyorum otuz. Evet arkadaşlar, otuz tane. En çok öldüren otuz kişiyle şampiyon oyun Trends. Tebrik ediyorum adamım seni. Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün Samuray'la ilk galibiyetimizi aldık ve harika bir yolda devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de silahlı bir oyuna girelim arkadaşlar. Hangini seçelim? Hangini seçelim? Evet arkadaşlar, bir e, yedi yirmi dört Shoot the Speed seçelim arkadaşlar. Bakalım burada e, adamımız silahından ayrı kalınca üzülüyor biliyorsunuz. O yüzden samuray samuray hala aklımda arkadaşlar. O samuray kılıcı hala aklımda. Bundan sonraki Call of Duty'lerde samuray oyununu göreceksiniz arkadaşlar. Ben nasıl bunu oynamamışım arkadaş ya. Harikayız arkadaşlar. Evet, bir oyuncunun gelmesini bekliyoruz. Gelsin de başlayalım. Şu an keyfim çok yerinde arkadaşlar. Keyfim çok yerinde.
Evet. Tum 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 tum. Seni vuruyor mu lan? Tum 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 tum. sekiz, yedi, altı, beş, iki, üç, iki. Pardon, yanlış saydım. İngilizce yanlış saydım arkadaşlar. sıfır. Başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü samuraydan dolayı çok keyfim yerinde. Evet, dikkatli olmamız lazım. Evet. Adım tam bir canavar çıktı. Samuray gerçekten sanki... Aha. Lan burada bir yerde mi? Lan işte bu. Allah kahretsin be. İyi de gidiyorduk arkadaşlar. Arkadan. Arkadaş zaten beni var ya kalleşler arkadan ancak vurur arkadaşlar. Beni öyle vurmak kolay değil arkadaşlar. Ancak arkadan vurabilir. Çünkü gerçekten e, çok iyi oynuyorum Call of Duty arkadaşlar. Ama dediğim gibi ancak kalleşler arkadan geliyor arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Evet. İşi iyice büyüttüm ben arkadaşlar. Biliyorsunuz çok iyi oyun oynuyorum artık. Ee, eskiden hani atlıyordum sazan gibi ama ölüyordum. Şimdi de ölüyorum ama ha işte işte bu. Lan saklan saklan, mermini doldur, saklanıyoruz arkadaşlar. Yoksa diğer türlü hemen indigandi direkt zincirli kuyu değil mi arkadaşlar? Dikkatli olalım arkadaşlar. Gidelim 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 gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Ay! Yardıma ihtiyaç olanlara yardım ederiz. Harikasın adamım. Oo, orada da bir şeylik var arkadaşlar. Bir kargaşalık var. Lan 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 lan. Allah kahretsin. Lan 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 lan. Lan öldürün lan. Lan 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 lan. Allah kahretsin lan. Lan şunu öldürün lan. Öldürün lan. Öldürün lan. Öldürün öldürün. Lan o neydi lan öyle? Aman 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 aman. Arkadaşlar mermim bitti. Kimse yardım et. Aha. Lan hadi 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 lan. Ah, harikayız harikayız harikayız. Olmadı olmadı olmadı. Dikkat et dikkatli ol dikkatli ol dikkatli ol adamım. Ulan. Maalesef mağlubiyetli arkadaşlar. Maalesef. Çok savaştık ama olmadı. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçiyoruz. Çok savaştık ama olmadı. Lan yürüyün lan yürüyün lan. Sizin yüzünden yenildik lan. Bir bana yardım edemediniz lan. Çakalanza. Samuray olmak daha helal lan. Burada keşke kılıçla gelseydim ben. Ha arada. Aha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herkese yardım ediyorum ama bir türlü bana yardım eden yok. Aha. Aa, işte bu. Dikkatli ol adamım, dikkatli ol. Aha.
Lan şerefsiz lan, seni bulacağım oğlum. Gel lan, gel gel gel. Neredesin lan? Aha. Ya işte bu. İşte bu. Allah kahretmesin. Ya arkadaş şuna bak ya. Helal olsun ya arkadaş. Düşmanın geliyor, dostuna geliyor. Bizim dostumuz yanımıza gelmiyor ya. Lan oğlum. İşte bu. Allah kahretsin ya, arkadaymış arkadaşlar. Aha orada. Vallahi ölümüne atlıyoruz lan. Öldürün lan, birisi beni öldürüyor lan. Ah, işte bu çok güzel. Dikkatli ol, dikkatli ol adamım, dikkatli ol. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Dikkatli ol, dikkatli ol. Aha. Aha. Dikkatli ol adamım, dikkatli ol. Aha. Allah kahretsin be, kaçırdık adamı. Lan doldur, doldur lan, doldur, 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 doldur. İşte bu lan, işte bu lan, işte bu lan. Burada birisi var, burada birisi var arkadaşlar, burada birisi var. O zaman bunun içinde mi lan? Gel bakayım lan. Lan. Burada bir yerdesin ama. Dur lan. Dur bakayım. Hop. Dur bakayım. Dur lan. Evet arkadaşlar şu anda. Aha işte burada. Aha lan. Öldüreceğim lan seni. İşte bu. Lan saklan saklan saklan. Gel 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 lan. İkinizi beraber öldüreceğim ulan. İkinizi beraber öldüreceğim. İşte bu lan, işte bu lan, işte bu lan. Gel gel gel. Adım harikasın be. Harikasın be adamım. Harikasın be. Let's go, let's go. Burada bir kimse yok. Gidelim. Vallahi giderek ateş edeceğiz arkadaşlar. Harikayız, harikayız. Aha, yukarıda bomba mı oldu? Dikkatli olalım arkadaşlar. Oo, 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 oo. Yardım ediyorlar arkadaş, yardım ediyoruz. Teşekkür et lan, teşekkür et lan. Aha. Allah kahretsin. Arkadaşlar maalesef maalesef altı sayıyla altı kişiyle of. Ya arkadaş ya. İnanamıyorum ya. Gerçekten bizim takımdakiler gerçekten iyi savaşmıyor arkadaşlar. Bunu anladım. Bugünkü Call of Duty'de Samurai'dan sonraki silahlı oyunlarımız gerçekten beni perişan etti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün güzel savaştı. Yine de ben tebrik ediyorum adamımı, takımımı güzel savaştığı için. Ee, inşallah bundan sonraki oyunlarda başarılı oluruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Samuray'la iyi oynadık. Kılıçla iyi gittik. Ama silahla başaramadık. Ee, umarım bundan sonraki oyunlarımızda başarılı oluruz arkadaşlar. Elendik. Kötü oldu. Yine de güzel bir oyun geçirdik arkadaşlar.
Üzgünüm arkadaşlar. Gerçekten silahla da ee, oyunu galip bitirmek isterdim ama olmadı. Üzgün bir şekilde videomu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şimdiden bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.